İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Haftaya uykusuz gözlerle başladık. Zira nefesimizi tutup beklediğimiz Oscar ödülleri nihayet sahiplerini buldu. Kimi ödül hiç şaşırtmadı, kimisi sürpriz oldu. Törenin kimi anlarıysa heykelciğin kucaklanışından rol çaldı ve işte bu töreni boşuna bunca zaman beklemiyoruz dedirtti. Hepsini ve daha fazlasını değerli konuğumuz sinema eleştirmeni ve Sinema Yazarları Derneği Başkanı Sayın Esin Küçüktepe Pınar'la masaya yatıracağız. Merhaba Esin Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkürler.
Konuşacak çok şey var.
Hı.
Fakat önce dilerseniz bir bakalım dün akşam neler yaşandı.
Hı hı.
Herkes sonunu getiremedi çünkü uykusuna yenik düşenler oldu.
Hı hı.
Los Angeles Dolby Theater'da düzenlenen 96. Oscar ödülleri gecesinde kazananlar tabii ki belli oldu. Dördüncü kez Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen komedyen ve televizyon programcısı Jimmy Kimmel'ın sunduğu geceye 13 adaylığı bulunan Oppenheimer en iyi film dahil tam 7 ödülle damga vurdu.
National emergency.
Detonator charged.
We're in a race against the Nazis. And I know what it means.
And the Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
Gecenin cümlesi buydu ve bir film için tam 7 kez anons edildi.
Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
96. Oscar ödüllerinde Christopher Nolan filmi Oppenheimer tam 7 ödül kazandı. Böylece aynı gün vizyona giren ve sinemayı eski görkemli günlerine döndürmeye çalışan Barbie ve Oppenheimer rekabetinde Oppenheimer açık ara zirveye yerleşti.
Christopher Nolan, Oppenheimer.
Atom bombasının mucidini anlatan film, en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi erkek ve en iyi yardımcı erkek oyuncu ödüllerini topladı. Christopher Nolan, Cillian Murphy ve Robert Downey Jr. törenden zaferle ayrıldı. Robert Downey Jr. 96. Oscar ödüllerinde ilk heykelciğini almış oldu. Jr. konuşmasında berbat geçen çocukluğuna teşekkür etti.
En iyi kadın oyuncu ödülü açıklanırken seyirciler hoş bir ana tanıklık etti. Oscar tarihinde daha önce bu ödülü alan Sally Field, Jennifer Lawrence, Michelle Yeoh, Charlize Theron ve Jessica Lange, 96. Oscar ödülleri gecesinde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazanan Emma Stone'u karşıladı.
And the Oscar goes to Emma Stone.
Oscar'da 11 adaylıkla 13 adaylıklı Oppenheimer'ı takip eden Poor Things filmi, Emma Stone'a giden ödül dışında 3 ödüle daha uzandı. Birbirinden iddialı filmlerin rekabet ettiği en iyi uluslararası film kategorisinde ödül, Auschwitz toplama kampının yanında ideal bir yaşam kurmaya çalışan Alman komutanın hikayesini konu alan The Zone of Interest'e gitti. En iyi kadın oyuncu listesinin iddialı ismi Sandra Hüller, geceden eli boş ayrılsa da rol aldığı film en iyi uluslararası film ödülü kazanmış oldu. Animasyon dalında en iyi film Oscar'ı anime ustası Hayao Miyazaki imzalı The Boy and the Heron'a gitti.
The Boy and the Heron.
Oscar gecesinden hüsranla ayrılan filmler de oldu. Martin Scorsese'nin başyapıtı olarak gösterilen Dolunay Katilleri hiçbir ödül alamadı. İkinci yönetmenlik denemesi olan Maestro ile Bradley Cooper bir kez daha hüsrana uğradı.
Nobody wants him? What's wrong with you?
The Holdovers filmindeki rolüyle Da'Vine Joy Randolph en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü aldı.
This is the first Oscar win and nomination.
I'm just Ken. Anywhere else I'd be taken. Is it my destiny to live and die a life of love for you?
Think I forgot how to be happy.
2023'ün en çok konuşulan filmlerinden biri olan Barbie'de 8 daldaki adaylığına karşılık sadece Billie Eilish'in seslendirdiği What Was I Made For adlı şarkıyla en iyi şarkı Oscar'ını kazandı. İçeride tören coşkusu, dışarıda ise eylem vardı. Oscar ödüllerinde İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları protesto edildi. Göstericiler, "Siz burada izlerken orada bombalar düşüyor" sloganı attı.
Boşuna konuşacak çok şey var demedik. Karşımda uykusuz kalmış gözler var ama hiç uykusuz görünmüyor. Yani o konuda içimiz rahat olabilir. Fakat biliyorum ki sabaha kadar takip edilen çok heyecanlı bir seremoni. Yani Oppenheimer'ın zaferi, içeride ışıltılı bir tören fakat dışarıda isyan sesleri, Barbie Oppenheimer atışmaları, eli boş dönenler. Önce bir Oppenheimer'la başlayalım. Nasıl karşılıyorsun sevgili Esin bu ödülü?
Benim en beğendiğim filmler içinde <laughs> değil. Bunu öncelikle itiraf edeyim. Büyük sinema, Christopher Nolan, İngiliz yönetmen, her zaman onun için sinema çok büyük bir şey zaten. Hani böyle gösterişli bir sinema. Onu Batman filmlerinden de biliyoruz yeniden yaptığını. Sorun şu olabilir Oppenheimer'la, gayet iyi bir noktadan, tarihten giriyor ama bu bütün o karakter bocalamaları, küçük kıvılcımdan devasa bir yangın çıkarmaları, bunlar bir pişmanlık olsa da yapmak zorundaydık adlı insanlık dersine geldiğiniz zaman pek savaş karşıtı olamıyorsunuz. Yani demek ki her zor durumda bir şey yapacağız gibi. Dolayısıyla benim için fazla büyük, fazla katı bir film. Dolayısıyla öbür adaylara daha yakındım. Ama bu kadar çok alması bekleniyordu tabii.
Tabii, yani tabii bu ahlaki ikilemi karakterin keşke bizi daha güzel bir noktaya sürükleseydi.
Hı hı.
Tırnak içinde kaçınılmazı belki meşrulaştırıyordu.
Hı hı.
Fakat hayat ne kadar ironik, aynı zamanda dışarıda da protesto sesleri vardı.
Evet, tabii ki.
Yani Oppenheimer'ın ödülünü belki bu açıdan da ele almak gerekir. Yani ışıltılı bir tören fakat dışarıda siz bu dünyada ne oluyor biliyor musunuz diye itiraz edenler.
Doğru, tabii.
Bu toplumsal olanın törene taşınmasıyla ilgili neler söyleyebiliriz dün akşamdan?
Cillian Murphy en iyi erkek oyuncu ödülünü alırken söyledi zaten. Bir şekilde biz hep de söylüyoruz, Oppenheimer'ın yarattığı dünyada yaşıyoruz. Günümüzde de bunun etkileri var. Yani adaylıklarda da konuşmuştuk. Tarihin o sayfası çok karanlık bir sayfa ve şu andaki dünyadaki dengeleri de oluşturan sayfa da diyebiliriz. Dolayısıyla tek yapı, ironi tabii onun kazanması Oppenheimer'la. Bunun da ironisini de belirtti. Barış severlere, barışçılara diyorum dedi. Evet, öyle bir rolle böyle bir ödül alması tabii. Umarım hoş bir mesaj olarak da kalabilir ama sonuçta evet, büyük gerilimler var tüm dünyada ve savaşlar var ve dışarıda bir itiraz var. Ama bu da işin iş kısmı, para kısmı, tanıtım kısmı. Biliyoruz ki Oscar'lar büyük bir para, yatırım ve modadan tutalım her türlü endüstriyi destekleyen bir olay.
Büyük bir endüstri hakikaten ve bir şov var orada ve beyaz perdede temsil edilen kadar şovda neyin nasıl temsil edildiği, temsilin eleştirisinin temsilini de görebiliyoruz.
Evet. Hı hı. Tabii.
Bundan dolayı çok heyecanlanıyoruz galiba.
Hı hı.
Şimdi Christopher Nolan zaferini ilan etti.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Muzaffer bir eda ile kapadı geceyi fakat eli boş dönenler de var. Yani Martin Scorsese hiç ödül alamadı hem de ya ki bir başyapıt olarak konuşmuştuk daha önce beraber sohbetimizde.
Ya. Evet.
Bradley Cooper seveni vardı, sevmeyeni vardı ama Maestro da hiç ödül alamadı.
Evet. Evet, Bradley Cooper'ın Maestro'su belliydi aslında. Pek bir şey, bir yere gidemiyordu. Onu galiba aday göstererek bir şekilde Baş tacı etmeye çalıştılar yarım yamalak ama evet, Scorsese bir şekilde bir yerlerden ödül gelmesi lazımdı. Özellikle her şeyden vazgeçtik. En iyi kadın oyuncu ödülüne biraz garanti bakılıyordu. Çünkü tarih de bir şekilde kendini düzeltmekle mükellef diye düşünüyorduk. Oscar da sever böyle şeyleri. Hani bir hata yaptık, hay Allah, bak şimdi düzeltiyoruz gibi sevimli bir şey olabilirdi ama maalesef olmadı. Emma Stone asla ve asla çok güzeldi, çok iyi bir oyuncu ve burada da çok iyiydi ama madem böyle, onun Oscar'ı vardı zaten daha önceden. Aynı yönetmen başkalarına da Oscar kazandırmıştı gerçi, Yorgos Lanthimos. Ama evet, Lily Gladstone alsaydı böyle hoş bir tarih düzeltmesi olacaktı. Onu da olmuyor demek ki, yapmıyorlar.
Demek ki olmuyor.
<chuckles> Evet.
Yani muhakkak kendi iyi farklı bir matematiği oluyor bizim beklediğimiz formülün dışına taşan.
Evet.
Bununla beraber tabii Sandra Hüller'in almaması da kimilerini çok şaşırttı.
Evet.
Sen ne düşünürsün o konuda Kırmızı Halı'ya geçmeden?
Evet. Aynı şekilde. Evet, ben böyle biz de eleştirmenler loto toto <chuckles> oynuyoruz. Kim almalı, kim alır gibi. Evet, benim de adaylarım arasındaydı güçlü. Sandra Hüller muhteşem. Zaten iki filmle birlikte vardı Oscar yarışında. İlla aday değildi ama hem Anatomy of a Fall hem de Zone of Interest ki uluslararası en iyi film ödülünü aldı.
Bu arada Sandra Hüller ve tabii birçok aktris gibi ikonik bir kıyafetle, yani 40'lı yılların sinema yıldızlarını anımsatan kıyafetiyle çok konuşuldu Kırmızı Halı'da.
Hı.
İstersen bir Kırmızı Halı'ya bakalım, o da çünkü ayrı bir şov.
Hı hı. Tabii.
Bakalım Kırmızı Halı seremonisinde boy gösteren dünyaca ünlü yıldızlar neleriyle konuşuldu ve onlar da aslında siyasi toplumsal olaylardan sözlerini esirgemediler. O eyleme kimileri de destek verdi. Bakalım neler yaşandı.
Bir Oscar klasiği olan Kırmızı Halı seremonisine bu görüntü damga vurdu. Sinema dünyasının en prestijli ödüllerini almak için gelenlerin yürüyeceği Kırmızı Halı'nın yanında, Gazze'de acil ateşkes için gösteri yapan Filistin destekçileri. 96. Oscar ödül töreninin gerçekleştirildiği Los Angeles'taki Dolby Theatre önünde toplanan Filistin destekçisi göstericilere Hollywood yıldızları da destek verdi. Aralarında Mark Ruffalo ve Billie Eilish'in de bulunduğu isimler törene Gazze'de ateşkes talebini sembolize eden kırmızı broşlarla geldi. Ruffalo kırmızı halıda protesto nedeniyle kapanan trafiğe atıfta bulunarak Filistin protestoları Oscar'ları kapattı, insanlık kazanacak diye bağırdı.
The Palestinian protest shut down the Oscars tonight. Humanity wins.
Kırmızı Halı'nın 96. yılında metalik kumaşlar, siyah beyaz klasiği ve uçuk renkler yer aldı. Gecenin ödüllü isimlerinden Emma Stone, su yeşili tuvaleti, gösterişten uzak saçları ve kolyesiyle zarafetini konuşturdu. Stone, ödülü almaya çıktığı sırada fermuarı patladığı için yanındaki oyunculardan yardım istedi. Yılın çok konuşulan oyuncularından Sandra Hüller, Kırmızı Halı'da da iddialıydı. Oyuncunun elbisesine giyilebilir sanat eseri yorumu yapıldı. Kırmızı Halı'da bir de küçük kaza yaşandı. Platform topuklu ayakkabılarla yürümeye çalışan Liza Koshy dengesini kaybederek düştü. Oynadığı Barbie filmiyle Oscar'a aday gösterilmemesi çok konuşulan Margot Robbie, gece için her zamanki gibi pembe değil, bu kez siyah bir elbise seçti. Maestro filmiyle Bradley Cooper'ın rol arkadaşı Carey Mulligan, Balenciaga marka siyah beyaz elbisesiyle gecenin şıkları arasında gösterildi. Anya Taylor-Joy, Dior Couture tuvaletiyle bir deniz kızına benzetildi. Zendaya'nın taşıdığı klasik Hollywood ışıltısını yansıtan tek omuzlu Armani Privé tasarımı moda dünyasından geçer not aldı. Emily Blunt, vanilya rengi Schiaparelli couture elbisesiyle kırmızı halının şık isimlerinden biri oldu.
Evet, Kırmızı Halı'da vaziyet böyleydi. Yine çok konuşuldu her zamanki gibi. Tabii ki kadınların kostümleri, taşıdıkları kıyafetler ve açıklamalarıyla farklı bir havası oluyor Kırmızı Halı'da.
Tabii.
Diğer taraftan erkek oyunculara baktığımızda Cillian Murphy de muzaffer oyuncumuz ama bir diğer kazanan oyuncu en iyi yardımcı erkek oyuncu Robert Downey Jr.
Hı hı. Junior, yeah.
İlk kez Oscar'ı kucakladı.
Hı hı.
Bu kadar saygıdeğer bir oyuncudur. Birçok insanın gözdesidir ve berbat geçen çocukluğuna da teşekkür etti.
Hı hı hı.
Nereden nereye? Yardımcı oyunculara baktığımızda, tabii ki en iyi yardımcı kadın oyuncuya baktığımızda az önce söylediğimiz temsiliyet ve Hollywood'un tarihinden özrü niteliğinde bazı anlamlı mesajlar da olabiliyor.
Hı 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 hı.
Bu pencereden nasıl değerlendirirsin acaba?
Yani anladığım kadarıyla birçok oyuncu için, hepsi için geçerli olmasa da oyunculuk bir kaçış yeri, hayatta kalma yeri ki bunu Robert Downey Jr. her zaman söylüyor son yıllarda. Oyunculuk olmasa hayatta kalmayabilirdim diyor. Kötü bir çocukluk geçirdiği için ve birçok önemli aktöre de sorduğunuzda aynı şeyi söylüyorlar. Bu galiba kendin olmaktan çıkmak gibi. Bu tabii psikolog koltuğunda <laughs> oturmak gibi bir şey, çok önemli, tatlı şeyler bunlar. Açıklamalar Baktığımız zaman kazanmak bambaşka bir şey. Aday olmak önemlidir diyorlar ama galiba kazanmak bambaşka bir şey. Robert Downey Jr. barış mesajı vermedi ama barış mesajı veren diğerleriyle kıyaslandığında Jonathan Glazer veya diğerleri için baktığımızda önemli bir şey yani. Çünkü Oscar bu yıl çok sıkışık bir yıl. Eğlenceli geçti, Kırmızı Halı dahil. Ama baktığımızda birileri bir slogan attığı zaman olay daha bir coşuluyor. Ya da işte sigara molasında yakaladıkları ünlüleri gösterdikleri zaman daha bir çizginin dışına çıkılmış oluyor galiba. Dolayısıyla bir suya sabuna dokunmayanlar, tatlı konuşanlar, bir de mesajını verip öyle sahneden ayrılanlar vardı.
Dün akşam da ikisinden de çok örnek gördük hakikaten.
Hı hı.
Bir düşüşün anatomisi yine üzerine konuşmaya değer.
Hı hı.
Bununla beraber şimdi şov dedik ya, hepimiz de çok seviyoruz bu şov kısmını.
Hı hı.
Sinemasal değeri dışında o akşam neler yaşandı? Şimdi Ryan Gosling'in pembe takımları çekip işte Ken şarkısını söylemesi, işte Billie Eilish'le paslaşmaları, kuşakları bir araya getirmeleri.
Hıı. Hı hı, hı hı.
Sanıyoruz ki her şey mizansen. Bir de bunun ne kadarı mizansen diye sorguladığımız anlar var. Al Pacino en büyük emektarlardan biri.
<chuckles> Evet.
Fakat öyle bir an yaşandı ki ne diyorsun sence, ağzından kaçırdı mı orada yoksa planın bir parçası mıydı?
Bana sanki planın parçası gibi geliyor. Muzip bir yanı var. Al Pacino'nun hep bütün röportajlarda böyle bir şeyi var. Bazılarının morali bile bozulmuş Twitter'a baktığınız zaman aman Allah'ım ne oldu, niçin yaşlandı, onun için mi filan gibi. Ama sanmıyorum ben de o birkaç yıllar önce olan yanlış anons, ki Oscar'larda çok oluyor. John Travolta dahil herkes yapıyor bunu. Orada bir espri, bir gönderme olduğunu düşünüyorum sıkıcı geçmesin diye.
Bütün bu renkli anlarıyla uykusuz kaldığımıza değdi sevgili Esin.
Hı hı.
Şimdi biz yaklaşık 1,5 ay önce hem seninle hem sevgili Atilla Dorsay abimizle bu masada oturduğumuzda tahminler yaptık.
Hı.
Atilla abinin birçok tahmini tuttu. Onu söyleyebilirim.
<chuckles> Oh, bravo.
Tebrik ediyorum kendisini ve bu vesileyle tabii ki sinema eleştiri yazarımızın değerli ismi Atilla Dorsay'ın yeni kitabı çıktı.
Hı hı. Hıı.
Unutulmaz İnsanlarımızla Konuşmalar. Kimler yok ki bu kitapta?
Ya.
Kadir İnanır'dan Şerif Sezer'e, Şener Şen'e, Cannes Festivali ve ülkemizde gerçekleşen birçok festival, çok ünlü isimlerle röportajları var. Bu vesileyle Atilla abiye de selamlarımızı gönderelim.
Tabii, çok kıymetli bir şey yapıyor Atilla Bey. Biz de biraz toplumsal hafıza da maalesef unutuyoruz. Arşiv ve kitap çok çok önemli ve Atilla Bey de bu konuda çok üretici ve gerçekten bunlar çok çok önemli kaydedilmesi.
Çok sevgilerimizi gönderiyoruz ve Sayın Esin Küçüktepepınar, çok teşekkür ederiz bu güzel yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi iyileri beraber yorumladık, sırada kötüler var. Zira Altın Ahududu ödülleri o ışıltılı zirvelerin yanında insanların yerden yere vurulduğu bir tören de gerçekleşiyor aynı anda.
Hımm.
Şimdi biraz da Altın Ahududu'dan kimler zaferle çıkmış onlara bakalım.
Bir yanda yılın en iyileri, diğer yanda yılın en kötüleri.
Winnie the Pooh, Blood and Honey.
96. Oscar ödüllerinden bir gece önce 44. Altın Ahududu ödülleri sahiplerini buldu. Winnie the Pooh çizgi dizisinin korku uyarlaması olan ve devamı da çekilen Winnie the Pooh, Kan ve Bal en kötü film dahil 5 ödül aldı. Yılın en kötülerine Megan Fox tam 2 ödülle damga vurdu. Fox, Johnny and Clyde'daki rolüyle en kötü kadın oyuncu, Cehennem Melekleri 4'teki performansıyla en kötü yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazandı.
Oh, it's way bigger than that.
Cehennem Melekleri 4, Sylvester Stallone'ye en kötü yardımcı erkek oyuncu ödülünü getirdi.
Terrorists have taken possession of nuclear missiles on a cargo ship off the coast.
Ekran Oyuncuları Birliği yani SAG'ın başkanı olan oyuncu ve komedyen Fran Drescher, yılın kurtarıcı ödülünün sahibi oldu.
A true beacon of wit, talent, leadership, and bravery.
Fran Drescher.
Hollywood neşeli bir gece geçirdi fakat Türk sineması ve tiyatrosu için bir yaprak daha döküldü çınarımızdan. Zira Kayhan Yıldızoğlu'nun vefatı hepimizi derinden üzdü. Sayısız film ve dizide birçok karaktere hayat veren Kayhan Yıldızoğlu'nun cenazesi bugün gerçekleşti. Levent'teki Afet Yolal Camisi'ndeki törende taziyeleri sanatçının kızları Deniz Yıldızoğlu'yla Sibel Aybar kabul etti. Törende Şener Şen, Meltem Cumbul, Birol Güven'in yanı sıra Kayhan Yıldızoğlu'nun eski eşi Suna Yıldızoğlu da vardı. Kaybı için çok üzgün olduğunu dile getiren Yıldızoğlu, "O adamlara ihtiyacımız var ama hayat, ömür yetmiyor. Herkes seviyordu, onu sevmeyen yoktu. Başka bir adamdı, sonuna kadar muhteşem bir adamdı," dedi. Biz de Kayhan Yıldızoğlu'na Allah'tan rahmet, sevenlerine sabır diliyoruz. Ve böylece gece gündüzü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.